Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bununla ilgili bana bazı sorular geldi. Abi bu koruma takozu ne takabiliriz? Koruma maneti ne yapabiliriz? Nasıl bir şeyler yapabiliriz? Sen ne yaptın? Bazı motor alan arkadaşlar da arkadaşlar biliyorsunuz koruma takozları gelmemesine rağmen motorun düşme riskine karşılık herhangi bir şey uydurma olaraktan takalım. Geldiği zaman onu takarız gibisinden söylemlerde bulundu. Ben de buna istinaden arkadaşlar gidip bir tane koruma takozu denedim. Öncelikle R25'inkini denedik. R25'inki birazcık kalın olduğu için grenajın içine girmedi. O yüzden herhangi bir işlem yapmamak adına gidip Gogo Premium adlı kutudan, bakın direkt bu kutudan, bu markadan bulursanız direkt uyuyor. Vidası falan da uyuyor. İnternetten de bulursanız direkt alın. MT-07'nin yani MT7'nin arkadaşlar takozu bu motorla uyumlu. Manette hepsi uyumlu. QJ bu sefer bu manetlerin olduğu yerdeki şeyleri çıkarttığınız zaman arkadaşlar buraya manet uysun diye güzel bir şey ayarlamış. Yani direkt maneti bir vidayla tutturabiliyorsunuz. Orijinal vidasıyla maneti tutturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi manetlerin koruması bu şekilde duruyor. Bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Koruma takozu takarken arkadaşlar MT7'nin şu şekilde Gogo Premium adlı takozunu aldık. Yamaha MT7 takozu. Takoz birazcık şey olduğu için bir tane somun bir tane de boru taktık. Ediliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi sinyalden daha çok dışarıda. Bunu çok korur mu pek önemli değil. Önemli olan grenajı koruması. Manetleri de takacağız. Onu da göstereceğim. Aynı şekilde arkadaşlar bir tane somun bir tane boru şasiye monte. Yeri var zaten, adamlar ayarlamış. Fren koruma manetini takmaya geldik. Şunları söktük. Söküldüğü hali bu şekilde direktmen girebilecek şekilde yapmışlar. Şöyle direkt vida koyup uydurabiliyoruz. O yüzden helal olsun diyorum. Çok iyi bir düşünce olmuş. Normalde bazı motorlara uymadığı için şu şekilde ekipmanlar veriyorlar. Fakat bunlar iyi randıman vermiyor. O yüzden sorun yaratabiliyor. Güzel oldu, güzel. Takıldı, bu şekilde gözüküyor. Takozlar da bu şekilde. Sinyalden daha büyük. Sinyalde koruyor. Şunu göstereyim.
Koruma takozu MT7'ninki. Şöyle önden gösterecek olursak sinyalden birazcık daha dışarıda. Şöyle gösterelim. Sinyalden ve arka ayaklıktan bir tık daha uzun. Yandan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Üstten görünümü ise bu şekilde takozumuzun. Kol manetlerini gold renk olarak aldım. Üstten duruşu bu şekilde, kullanıcı olarak baktığınız zaman böyle görüyorsunuz. Motorumuz gayet yakışıklı arkadaşlar. Çok fazla dikkat çekiyor. Özellikle sesi. Şu şekilde motorun arkadan duruşu. Şöyle çalıştıralım, hemen bir de gaz verelim.